Başlayayım mı? Başlamayayım mı? Öğretmenim dedi ki o çok zorluklar çekmiş, insanları Allah'ı tanıtmak için çalışmış. Bir ismi Ahmet Efendim, bir ismi de Muhammed sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onu gören, onu seven çocukların dünyasına girermiş. Onu seven çocukların dünyasına girermiş. Saçları okşayıp yanaklarından öpermiş. Saçlarını okşayıp yanaklarından öpermiş. Ahmet Efendi bir ismi de Muhammed sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onu gel, onu seven çocukların dünyasına girermiş. Onu seven, onu seven çocukların dünyasına girermiş. Saçlarını okşayıp yanaklarından öpermiş. Saçlarını okşayıp yanaklarından öpermiş. Bir Ahmet Efendi, birisi de Muhammed sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kadar.